Selam arkadaşlar. Bugün sizlere kedi evi nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar eşyalarımız meşe, odun. Arkadaşlar hep sandıkların üstünde duruyor ya. O yüzden buraya sandık koymamız gerekiyor. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar eşyalarımız sandık. Sonra meşe kütüğü, sonra merdiven, sonra meşe kütüğü, sonra meşe levhası, tuzak kapısı, istediğiniz herhangi bir şey olabilir ama ben bu merdiveni koydum. Sonra kedi, bir de balık. Evet. Arkadaşlar ilk önce şöyle iki tane sandık koyuyoruz. Sonra onları bunu koyuyoruz. Sonra bunu koyuyoruz. Sonra ablanın istediği tuzak kapısını yapıyoruz. Tuzak kapısıyla kapatma arkadaşlar. Ben bunu daha çok hoşuma gitti. Ben bunu daha çok seviyorum. Arkadaşlar bu değil. Sonra üstüne böyle tabelası. Arkadaşlar isterseniz siz buralara yazı yazabilirsiniz. Kedinizin adını falan. Ama ben yazdım. Bunları şöyle böyle. Niye çekiyoruz ya? Böyle arkadaşlar. Şöyle kedi arkadaşlar görüyorsunuz hemen gidiyor oraya. Gitmedi. <laughs> Abicim gitsene. Arkadaşlar boş ver bunu. Arkadaşlar hep sandıkların üstünde geziyor bunlar. Arkadaşlar neyse zaten burada gözüküyor. Bak az önceki yaptığımız kedi bakın burada. Sandığın üstünde. Arkadaşlar bunlar zaten genellikle sandığın üzerine gittiği için hep buraya geliyorlar böyle. Shift'e basıyorlar böyle oturuyorlar. Ha geliyor bak hatta. Arkadaşlar böyle oturuyor bunlar ama şu an oturmadı. Arkadaşlar videomu beğenip abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşürüz.